Bakın burada benim kırmızı oyun hamurum var. Bu da kırmızı çıktı.
Aa, kırmızı renkmiş oyun hamurun. Çok güzelmiş. Ben de oynayabilir miyim?
Hayır.
Ama neden? Ben de oynamak istiyorum. Rengi çok güzelmiş.
Sen yine benim oynayamam.
Ama çok üzüldüm ben.
Bu kenarda kalsın.
Tamam, kenara koy. Kocaman bir tane top yaptın ama. Hadi diğerlerine geç, çok merak ediyorum ben. Diğerlerinde neler neler var.
Bunda da kırmızı çıktı.
O da mı kırmızı?
Kesin burada yeşil çıkacak. Mavi, sarı.
Hadi aç, ben de merak ediyorum.
Kesin öyle.
Evet, ben de merak ediyorum.
Aa, buldum mavi. Mavi hissettim.
Bakalım bunda hangi renk çıkacak?
Aa, çıkarttım.
Evet, bu da kırmızıymış. Küçük bir tane de kırmızı. Evet, onu da kapağını kapat, kaldır oradan. Onu da kaldıralım. Boş oldu kutumuz. İçinde bir şey yok. Oyun hamurumuzu da alalım diğerinin yanına. Çok güzel oldu. Yuvarlak mı yapmaya çalışıyorsun?
Bu da oldu. Bunu da kenara koydum.
İki tane kırmızımız oldu. Bakalım o hangi renk?
Bunu ben bildim. Yeşil.
Yeşil mi? Aa, evet yeşilmiş. Onu da çıkart bakalım. Kapağını kapat kutunun, ver bana kaldırayım.
Açın.
Neler neler yapacaksın çok merak ettim. Ben de oynayabilir miyim oyun hamurlarınla?
Daha sert. Hayır.
Ama neden? Çok üzüldüm. Tek başına mı oynayacaksın?
Hı hı.
Ama küstüm ben seninle.
Bir dahaki sefere seni oynatırım.
Söz ver o zaman.
Ses.
Tamam, kabul ediyorum.
Bu da yeşil.
Üç tane oyun hamurumuz oldu.
Bunda mavi çıkacak.
Bakalım. Evet, bu da mavi oyun hamurumuz. Kart içinden. O da çok güzel bir renkmiş.
Al.
Kutumuzu kaldıralım hemen.
Bu da sertleşmiş yumuşak.
Sertleşmiş mi? Bir dokunayım ben de. Aa, birazcık çok sert olmuş. Ne yapacaksın?
Bekle.
Onu da bence koy. Bak parçalandı. Sert olduğu için parça parça oldu.
Bu birleşmediği için diğer oyun hamurlarının yanına koydum.
Evet, bence de onu koy.
Sıra sarıya geldi.
Onun kapağını sen çok açık bırakmışsın.
Ben bunu çıkartamam, yardım eder misin?
Tabii ki de edebilirim sana yardım.
İki tane mavi rengim oldu. Birisi ama açılmıyor.
Evet, bir tanesi zaten hafif sertleşmiş. Açık mavi ile koyu mavi var.
Aa, bu, bu sertleşmiş ama yumuşacık. Al dene.
Ben çıkartırken sert değildi. Çok güzel. Bak yumuşacık. İki tane kırmızım var. Biri açık renk, biri koyu renk. İki tane de mavim var.
Bunu topu top yapıp Buraya koyacağım.
Hangi şekillerden yapacaksın? Keşke ben de oynasaydım.
Şimdi bu kapaklarla şekil yapacağım. İlk kırmızıdan açacağım. Çünkü kırmızı yumuşacık.
Evet, bastır bakalım. Şekli çıkmış mıdır sence? Bence çıkmıştır.
Oldu galiba.
Kapağı kaldır bakalım hangi şekil çıkmış. Aa, ne çıkmış bak.
Bebek oldu.
Bebek mi? O bebek değil. Aa, bak inek resmi çıkmış. Şimdi ineği ayır öyle hızlı bir şekilde.
İnek şeklimiz hazır.
Evet, şimdi masaya koy bakayım. Diğerlerini yap. Mavi renkten başla şimdi. Aa, buradaki şeklimiz de neye benziyor sence?
Nerede bu mavi rengin kapağı?
Ben biraz kuzuya benzettim ama.
Kuzu.
Bastır iyice, bastır bastır.
Bu da bitti. Bunu da buraya.
Evet, bu da bitti. İki tane yaptık. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Bence o da hazırdır şimdi. Onu bakalım. Aa, çok güzel bir papatya olmuş. Harika olmuş.
Onun adı Çiçek.
Papatya ama.
Resmini çıkartacağım şimdi.
Evet, bastır bakalım. Balinanın şeklini göreceğiz hep birlikte. Bence oldu, hazır.
Harika oldu. Balina şekli harika oldu.
Evet, dördüncü şeklimiz.
Masada yer kalmadı.
Son bir tane kaldı. Onu da yap. Bu da papatya olacak.
Bunu da böyle yapacağım.
Onu da bastır. Harika oldu bu da Yakup. Son şeklimizi de yaptık. Çok güzel oldu.
Bitti.
Tebrik ediyorum seni.
Evet, çok pis oldu. Gidip yıkayayım. Ay.